Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yeni bir video ile varım. Arkadaşlar bugün Clash of Clans çekmeye karar verdim. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Ee, neden video gelmiyor açıklayayım size. Arkadaşlar taşınma süresindeyiz. İki hafta sonra yeni evimize geçiyoruz. Muhtemelen o yüzden çok az video geliyor yani. Zaten taşınacaktık arkadaşlar. Neyse biz bu konuları düşünmeyelim ve oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Clash of Clans oynamaya karar verdim işte. Şöyle şu köyü bir yapayım. Heh. Etkin olarak ayarla. Ana köyüm bu arkadaşlar. Böyle bir şey. Ben yapmadım. İnternetten gördüm, aldım ben de. Güzel bir şeye benziyor. Bu arada e, belediye binam dokuz seviye. Yani şuradan göstersek daha iyi olur. Bütün duvarlarım on seviye. E, bütün toplayıcılarım sekiz seviye. Eh, bütün şeylerim de hepsini demeyeceğim. Eşit seviyedeler yani. Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Biraz hastayım. O yüzden sesim iyi gel gelmeyebilir pek belki. Şöyle kahramanlarımı göstereyim arkadaşlar. üç tane kahramanım var. Bu normal. Bu bu, e, bu vardı. Hem bir de bunu aldım arkadaşlar. Şuradan alınıyor. Buradan işte madalyaları topluyorsunuz. Al- alınıyor oradan arkadaşlar. Neyse. Abartmayalım çok. Genellikle bu videolarda savaş yapacağız. Altın ilgi kim bu arada? Yani belediye binamı yükseltene kadar bu seviyede kalacağım. Bütün silahları en yüksek seviyeye getirince ise belediye binamı onuncu seviyeye getireceğim. Çünkü hayvan gibi gerideyim. Bakıyorum diğer şeylere. Şunlara bakın bak. altı seviye büyücü kulesi. yedi seviye havan. Bir de benimkilere bak. iki seviye, üç seviye. Ya şu an aşırı ezik kaldım. Ama halledeceğiz yani. Halledeceğiz. Aha. Bak mesela saldırabiliriz buraya. Hmm. Önce bakın şimdi. Arenalara saldıracağım. Arenalara. Şuna ve şunu. Bu birlikleri almak için. İki taraftan bu elemanları atıyorum, tamam mı? Şuraya da şöyle şöyle. Heh. Bastım bunun özelliğini. Buraya da devi koydum. Şimdi sadece savaşı bize ezmek kalıyor. Tamam.
Buradan haterlar bayağı girmiş. Özelliklerle falan. Devler de yerinde. Ama kral öldü be. Neyse neyse neyse. Hiç sorun olmaz. on beş kupayı alacağım buradan. Diğerleri ölmüş mü lan? Ha yok. Öyle sandım ya. Cinnet geçirdim de minikten. <laughs> Hayır lan böyle. Yiyemedim bile. Ha, çok kötü bir soğan. Oğlum ben alırız falan bir şey dedim ya. Alır mıyız harbi? İnşallah. Ya o belli değil ama. Şu çakma Pekka ve şu heater'lar falan var ya en azından. Aldık aldık tamam. Bak bu da varmış burada da. Ay ay. Bitecek zaten. Savaşlar artık kolayladı arkadaşlar ya. Bakın. Mesela gitti. O, o üçlü yine yok etsin. Hadi. Allah. Bir onlar kaldı. Bu kadar. Sonrası yok. Bam. Üç yıldız. Tamam. Yani güzel. Bundan gelmiş. Şu. Şeyinde bu arkadaşlar. Dur savunma tasarrufunu etkin yapayım. Ee, inşaatçı köyünde böyle. Baya güzel. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Burada mesela biri fırlatma tuzağına yakalandı. Buradan. Buradan buraya. Buradan buraya. Buraya ise buraya geliyor ve mayınlarla karşılaşıyor. Evet yani. Böyle. Diğer köyü açmadım da. Zaten binam dördüncü seviye. Bakın. <sighs> Normal işte. Bulalım bir tane daha rakip. Birazcık yani köy iyi olmayanları aramaya çalışıyorum, yoksa kaybediyoruz. Kaybedince de hayvan gibi kupayı kupa e, kupamız gidiyor. Evet. Maalesef yani öyle ondan yapabileceğim bir şey yok. Ee, ha bakın mesela. Yeriz ben yeriz biz bunu.
Tamam. Şuraya. Heh. Özelliklerini basmayacağım daha. Şu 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 şöyle şöyle. Hı. Seviye büyücü. Buradan da bu abi. Şunun özelliğini basabiliriz. Duvarları kırsın. Tamam. Güzel gidiyor savaş şu anda. İki yıldız olmuşuz bile. Tamam da gitti. Kankası de gitti. Ring de gidiyor. Tamam. Kahraman zımbırtısı ve o. Aldık. Şu kulak şey kalmış. Basayım bari. Boşa gitmesin. Tamam. Buran yine mi gelmemiş? Heh, gelmiş. Cevheri alalım. Ben yükseltmek istiyorum ama yükseltemiyorum ya. Bu arada arkadaşlar kanalımızda böyle Arap abilerle. Merak etmeyin, burada Arap ismi olanlar Arap değil gerçekten. Şu Türk mesela. Ee, şu da Türk. Şu da Türk. Başka ee, bu bu da Türk. Bu Arap ama. Bunu bilmiyorum. Zaten Türk isimler de Türk. Aha! Biri savaş izliyormuş. Biz de izleyelim. Eh. Lan böyle döndü. Allah'ım yarabbim be. Lan Hasan doksan sekiz saldırıyormuş ya. Ben de. Biri saldırıyor. Hasan onu izliyorsan kaybetmiş lan. Ah be lan. Ne? Neyse. Biz kendimize bakalım. Bulalım hemen eşleş. Gong. Gong. Alırız lan. Gong yazmış kocam. Gong. Şöyle bak. Bir tane yeterli koydum. Peki umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Bu şarkıyı bilenler yoruma. <laughs> Tamam, onlar da gelmiş o. Güzel. Alacağız bence. İnşallah tabi. Alacağız, alıyoruz, alıyoruz ya aman.
Yavaş yavaş bitiyor bütün yapılar. Al. Ee, elektrik, elektrik. Tamam ya. Ha. Hayır. Oh, dağlar varmış. Allah korktum. Allah korktum. Arkadaşlar dışarıda da inşaat var. İnşallah ses çok gelmiyordu. Geliyorsa gerçekten çok özür dilerim. Ne yapabileceğim bir şey yok maalesef. Gidip inşaatımı oturayım. Yani. Eh bitti. Yok adamın beş inşaatçısı var. Oğlum bu villa almak gibi bir şey lan. Yememiş içmemiş adam inşaatçı almış. Benim daha dokuz seviye belediye binam var. üç tane inşaatçım var ama. otuz bin misiniz lan, ne yapıyorsunuz? Şuradan geçsenize. Ve bitmedi. Evet ya. Ya otuz bin misiniz oğlum? Bunu mu bıraktınız bana bırak. Dev de bundan kaçıyor diyecektim. Girdi savaşa. Ki ee, ne? Ha doğru. Tamam. Yani güzel. Tekrar gelelim savaşa. iki bin kupa olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra kupa kaybedeceğim. Yani bunların hepsini ganimet için zaten. Ganimet için yapıyorum. Veya bilet için. Şu yeni sezon şeyiyle işte. Yani. Ya oğlum niye çöküyorsun Allah'ın aşkına, videodayım bir de ya. Ya of. Oyun benimle oyun oynuyor. Biraz da inşaat savaşı yapalım hep. Aa, sıkıldım. Heh. Ne? Şunu etkin, şunu da savunma aldım. Ne? Bombacı falan da açılmış. Aa, öyle mi? O zaman bak. Her şeyi yaparız bununla. Eh.
Tamam. Şimdi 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 bu. Heh. Başlatalım saldırıya. Sen Ahmet. Ahmet'miş. İranlı bir de. Agugu magugu. Ben niye bunu söyledim ya? Aa, oha, bunun da özelliği var. Ha. Çok güzel. Benim duvarları da falan duvarları falan da patlatıyor ha. Çok çok sevdim ben bunu. <laughs> Şuna basayım kankam da. İz işte ezilmesin. Kazandık. Hayret valla kazanıyoruz. Hayret. Bitti. Ha, bitmedi mi? Ha, varmış daha. Bitti. Ah, oh, yıldız bonusu da verdi vallahi adamsın. Şunu da yükseltsem çok güzel oluyor ama yükselteyim işte. Bir şey inşa edelim. Hmm, mesela muhafız kulesi. Güzel bir şey. Ah. Var. Yine ne koyabiliriz acaba? Neyse. Koyalım buraya. Tamamdır. Ay yedim ben bunu. Şuraya şöyle koyalım. Güzel. Ya. Sağda bomba, bomba adam kaçırma. Onu sadece duvarları patlatmayacak. Değil mi? Korktum başıma geldi ya. Ya sadece duvarları mı patlatıyormuş bu ya?
Ya hayır ya. Kazanıyoruz be inşallah. Ha öyle yaparsanız tabii kaybederiz. otuz mil, otuz milyonlarım benim. Tam da otuz milli ya. Heh, bir tane milyon iki, iki saat bekleyeceğim değil mi? Arkadaşlar ben bunu keseyim yani. Evet arkadaşlar, savaş bitmek üzere. Bir bu kal Bir bu kaldı arkadaşlar. Hay hadi be. Benzinim bitti, bana benzin verdi. <laughs> Ne alaka? Hadi. Hadi. Hah. Tamamdır. Şunu alalım. Neyse. Aa, yedim lan ben bunu. Yok. Bassana özelliğini. Ya ben senin tövbe. Oha, iki tane şey var. Kaldırmasaydım keşke. Zortingen. İbrahim. He. Ya o şimdi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bye bye.